Kardeşim. Biraz hızlanalım. Hadi. Gidiyor.
Ay. Şöyle koyalım. Bowling oynayalım bugün de. Şöyle sürpriz yapalım çocuklara.
Ama yapmasam.
Efe.
Anneciğim.
Ne yapıyorsunuz?
Anne. İyi abi.
Ben de iyiyim.
Ya.
Teşekkür ederim. Oyun oynayalım mı sizinle tekrardan?
Burada oynayalım. Biz de e, el, el çıkartmaca oynuyorduk.
Evet, şıklatmaca oynuyordunuz. Aferin size. Hadi bakalım gelin. Ne oynayacağız sizce? Tahmin edin.
Bakın dur yavaş yap. Ben yavaş sürüyorum.
Oo, gerçekten çok seviyorum.
Aha burada bowling gördüm. Ama top nerede? Burada. Al.
Bunu ilk ben yapacağım.
Evet, bugün bowling oynayacağız çocuklar.
Evet ben atayım onu.
İlk ben yapacağım.
Atayım mı? Ne?
Dur dur ilk ben ilk ben.
İlk sen orada.
İlk ben yapmam lazım.
Enes şuradan at anneciğim. Gel buradan karşıya geç bir tane.
Oradan atarım.
Ya oğlum.
Ben burada da bakacağım. Ya ben otur oturmayacağım ben.
Bakın şöyle eğeyim.
Abi karşı kuvvetli at.
Aa,
Üç tane sevdi.
Aferin. Bir şans daha veriyorum.
Şimdi yerde oldu.
Enes, bir şansın daha var anneciğim. Onları yıkmaya çalışacaksın bir tane.
Anne karşı bir şeyi düzelteyim mi?
<clears throat> Hayır, onu yıkmaya çalışacak kardeşin abisi.
Tamam. Tamam mı? Yapamadım.
Olmadı Enes.
Yapamadım. Yapamadım.
Sıra Efe'de.
ben ona yapamayacağım.
Tekrar dizeyim.
Ben izleyeceğim onu bakalım yapacak mı?
Sen izleyecek misin abine?
Ben aynı şey.
Evet ben izleyeceğim bakalım nasıl yapacak. Bakalım, bakalım yapamayacak mı? Ben mi izliyorum şu an? Ben yapamıyorum onu. Bakalım yapamayacak mı? Sonra ben böyle bak böyle.
Efe ilkinde olmadı.
Bir tane daha hakkım.
Çok hızlı oynadın anneciğim. Biraz daha yavaş atarsan.
Bir tane daha hakkım var.
Bir hakkın daha var. Ama bir hakkın daha yok. Neden yok?
Neden?
Neden yok?
Neden?
Eğer onlardan bir bölümünü devirmiş olsaydın bir hakkın daha olacaktı. Hiçbirini deviremediğin için hakkın yok. Sıra Enes'e geçti.
Anladım. Az.
Hadi bakalım Enes, sıra sende anneciğim.
Az beş.
Ya bulamıyor yani.
Eli bakkal olsun.
Hepsini deviren puan kazanıyor. Şu an ikinize sıfır sıfır.
Anladım.
Kardeşin de deviremedi az önce.
Gördün mü?
Olmadı. Sıra Efe'de.
Siz de ben abini izleyeceğim.
Şimdi ben de izleyeceğim. Karşı affetmem. Onu yapacaktım.
Dur dur ben abini izliyorum. Aa, bak.
Hayır.
Enes nereye atıyorsun Efe sen?
Bunu verme.
Ta tepelere atıyorsun anneciğim. Biraz yerden yuvarla anne.
Ben de ben de.
Ama birazdan kendime geleceğim anne.
Sen de de değil mi?
Hep ben böyleyim.
Çünkü bir de aklımda var.
Haydi Enes.
Evet.
Oo, Enes. Aferin oğluma. <laughs> Haydi. Haydi Efe, sıra sende anneciğim. <laughs> Ne komik Enes ya.
E sattım ama ben o.
Çok güzel attın anneciğim.
Yok abi bir sorunu geçtim karşı.
Şu an Enes bir, Efe sıfır. Eğer Efe atabilir ise Efe biraz ortaya diz yalnız anneciğim, onu çok kenara doğru diziyorsun.
Tamam.
Ortala şunu biraz.
Ay ya ben düşüyorum. Bu şöyle. Dur şuraya gidiyorum. Hoppala. Hoppala. Hoppala.
Hı, tamam anneciğim, aferin.
Hoppala.
Hadi bakalım sıra sende.
Oy ya yumruyordum onu. Buraya diyorum.
Oo!
Çok güzel. Efe de attı. Aferin oğluma.
Sen abi iki.
Bir bir.
Dur bende bende.
Aferin oğluma.
Sen de karşımda anne.
Sıra şu an bir bir. Berabere gidiyorsunuz. Sıra
Karşımda
Anne olacak.
Enes'te. Atarsan öyle iki olacak. Henüz atmadım bakalım be. Hepsini devirmen gerek iki olması için Enes.
Evet. Çünkü öyle bir hakkım var.
Al bak ortaya izledim. Yenersin. Al.
Ben nasıl bana? Ben yine seviyorum.
Yenersin sen.
Şunu anlatacağım ben.
At bakalım Enes.
At bakalım. Tamam. Güzel. Ay bu ne öyle?
Olmadı Enes.
Kaçma kaçma dur. Bir de ben de sana çünkü. Sende yok. Çünkü sen tamam. Bir tane sevdim oluyor.
Ya.
Evet, sıra Efe'de.
Otur.
Efe bir şansın daha var anneciğim. Bir kere daha atıyorsun.
Ya.
Atamazsan kardeşine geçiyor sıra.
Anne bu çok zor. Biz, e, çok zor. Kaç tane var?
Çok zor değil aslında.
Dört tane.
Biraz aşağıdan yuvarlarsan kolay olacak. Aşağıdan yuvarlamıyorsun sen.
Evet. Bak dur.
Ay aşağı yuvarlam olmuyor.
Olmadı. Şu an ee, bir bir.
Yamuk yuvarladım resmen.
Enes sıra sende anneciğim.
Sen de şunu al.
Abisi diz onları sen.
Ben de bunları dizeyim.
Bakın ben bu bir yapayım.
Birisi buradaydı. Birisi de buradaydı.
Oh.
Evet.
Ben şurayı.
Aynı şekilde diziyorum ben.
Şöyle.
Haydi bakalım Enes. Haydi Enes, haydi Enes, bastır.
Bir. Oo,
Oo, Enes çok güzel.
Bir tane, bir tane çıkar.
Bir tane kaldı. Haydi anneciğim onu da devir. Yavaşça at. Ağır at biraz. Hadi bir tane. Ağır at anneciğim.
Evet. Sıvı. Ha böyle. Şöyle.
Ha böyle.
Karşı sen de acayip çok yıkılıyorsun.
Haydi Enes, haydi Enes bastır.
Vur lan.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Olmuyor. İki bir.
Enes attı. Enes iki, Efe sıfır. Çok güzel.
Ama iki bir ya.
iki bir, pardon iki bir, evet.
Bir tane
Şimdi sıra Efe'de. Efe beraberliği yakalayabilecek misin bakalım?
beraber hemen hep yakıyorum.
Haydi.
Bakın, bakın. Yapamazsan bana yiyorsun.
Yapamazsan kardeşine veriyorsun abisi.
Hey bakın yapamazsan bana yemiyorsun.
Biraz yerden atman gerekiyor anneciğim. Yerden atarsan olacak bir tane.
Evet, ben çok yerden atıyorum. Sen çapıma koydum. Bir bak, bakıyor musun? Görüyor musun?
Yo bir tane. Bir tane.
Sen tam tepene
Atmadım.
Haydi bir şansın daha var Enes.
atacağım. Tam tepene.
Efe.
Tam tepene.
Efe bir şansın daha var anneciğim.
Bakayım.
Atıyorsun haydi bakalım.
Oley. Oley.
Ya hayır ya.
Olmadı.
Onu vurdum ya tam da.
Haydi sıra sende Enes. Topunu alıyorsun anneciğim. Topunu alıyorsun bir tane.
Ben nasıl yaptım ya? Bu benim üç olacak.
Şöyle.
Yok benim üç oldu bak. Sizin ne? Sizinki bir. Abi sıfır değil mi?
Enes topunu alıyorsun bir tane.
Sonun nerede?
İki bir yeniyorlar.
Burada.
Ha, hazırlanıyor.
Bunu bu. Bunu aldım.
Geç yerine.
Ha şöyle.
Tamam.
Tam tepene. Tam tepene yaparsan bitiyor.
Hadi kardeşim.
Tabii Enes biraz küçük olduğu için Enes yakından atıyor.
Kardeşim o kadar sen ama yakın attı ama.
<laughs> Efe daha uzaktan atıyor. Hadi bakalım Enes.
Onu bile atamadım ben.
O nasıl bir atış şekli?
Onu bile atamadım.
O nasıl bir atış şekli? Ta tepeden uçtu. <laughs> Nasıl attın Enes onu sen?
Bak anne.
Çünkü yukarıdan attım.
Bak anne.
Evet.
Anne bak.
Parmaklarını geçirdi Efe. Sıra. Evet iki tane kaldı.
Ay, bir tanesi kaldı. Bir tanesi.
Haydi Efe.
Bir tanesi bana
Yallah diyeceğim.
Haydi Efe, haydi Efe
geliyorsun.
Yallah diyeceğim.
bastır.
Yallah.
Yolda.
Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Sonuç hala devam ediyor.
Hep bunu atamıyorum.
Aynı iki bir.
Hep bunu atamıyorum anne.
Enes iki, Efe bir.
Hiç.
Haydi abisi. Dizelim tekrardan.
Ben bir ah, ben biraz su almıştım dışarıda. Nereye koy, oraya koyuyorum. Doğru tam tepeler. Hadi. Yukarıdan biraz tane
Anne kardeşim şu üç, üç mü?
Kardeşin iki anneciğim. Hepsini deviremediği için puan. Oo Enes iki tane kaldı. Haydi bakalım oğlum. Son şans senin.
Al.
Son şans anneciğim. Haydi bakalım.
Al.
Devirirsen üç oluyorsun.
Kardeşim sen de ama çok şey yapıyor.
Haydi bakalım Enes.
Uzaklaşsan biraz aşağı. Atma. Onu da atamadı ya.
Aa, onu bile atamadı kardeşin. <laughs>
Uzaklamamız gerekiyormuş.
Küçük anneciğim kardeşin Enes.
Yine bakalım bunları da yiyecek mi? Bak hemen.
Ne yapıyorsun Enes? Ne yapıyorsun? Komik Enes. Komik Enes.
Si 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 tiyatrocu.
Tiyatrocu Enes.
Al ver sen.
Tepeye atladım. Tepeye atladım.
Haydi bakalım Efe.
Atacaksın şimdi.
Önce o şey.
Olmadı. Tepede uçtu.
Tepeye atamayacaksın çünkü.
Efe'ninki de uçtu topu tepelerde.
Çünkü tepeye atmayacaksın. Çünkü ben küçük atmıştım.
Al bakın sen al. Öyle al.
Enes sıra sende. Haydi bakalım Enes.
Al. Al bakalım.
Ben oraya atamayacağım.
Ben anam çok yakın atıyor gerçi.
Hemen böyle gideceğim mi?
Güzel at bakalım.
Tamam tamam.
Şuraya çık.
Tamam.
Haydi Enes.
Onu bile atamadım.
Evet, bir şansın daha var. Hepsini devirebilirsen puanı üçe yükselecek Enes.
Evet.
Hadi. Oo, inşallah devirme, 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 devirme. Oh, hayır, hayır.
Oo, gitti Enes üç.
Ay, ay, yaptım yaptım ben. Ay, canı seni yıkadım.
Aferin oğluma. <laughs>
Hani bunu ben.
Hayırdır? Hayırdır?
Ne oldu abisi, ne oldu?
Ama bunu Enes mi yerse onu ben, bunu ben anne bak iyi yerse şimdi üç üç yaparım ben.
Kendi kendine.
Üç üç yaparım.
Yapamazsın çünkü tam tepeye doğru atıyor.
Bak, iyi izle.
İyi izle kardeşi, abine bak şimdi.
Müziği satıyor.
Abi nasıl atacak?
Aa bak gördün.
Oo evet.
Üç tane kaldı.
Hadi bakalım, bir şansın daha var anneciğim.
Üç tane.
Haydi Efe, sana güveniyorum.
Üç tane bak.
Atabilirsin anneciğim.
Bak üç
Allah.
Haydi oğlum.
tane kaldı.
Oh.
Bak gördün.
Oo, üç iki.
Üç, iki, iki,
Evet. Enes iki, pardon, Enes üç, Efe iki. Haydi Efe.
Ben tutuyorum.
Diziyorsun anneciğim.
Ben tutuyorum. Biraz sıra bende.
Allah. Al şu topu. Ben şunu alayım.